Merhaba sevgili balıklar. Yepyeni bir hafta. Bakalım bu haftayı nasıl geçireceksiniz merak ediyorum. Geçtiğimiz hafta ne yaptınız? Biliyorsunuz cumartesi günü bir güneş tutulması gerçekleşti. Çok yeni bir tutulma, daha taze bir tutulma. Anca etkisini görmeye başlayacağız. Çünkü tutulmalar genelde böyle şırak diye her şeyi anında yapmazlar. Biraz zaman tanırlar. Belki de biraz sizi pişirirler, beklentiye sokarlar. Arada o ne zaman tutulma beni nasıl etkileyecek sorusunu aklınıza getirirler ve o sorunun cevabını kendi kendinize bulmanıza yardımcı olurlar. Fakat bunu yaparken de arkadan bomba gibi etkilerini göstermeye başlarlar. Her tutulma hayatımızdan bir şeyi alır götürür, yerine o boşluğu doldurur. Evrende hiçbir şey boş kalmaz. Enerji çıkar, başka bir enerji girer. Bakın dünyaya, dünyanın her yerinde bir sürü ölüm, bir sürü doğum var. Ölenlerin yerini doğan çocuklar hemen doldurabiliyor. Yani bir enerji bu dünyadan çekilirken diğer enerji hızlı bir şekilde gelir, arayı kapatır. Şimdi biz tutulmalardan ne bekliyoruz? Tutulmalarda hayatımızda olması gereken konuları sayıyoruz. İşte param olsun, zengin olayım, sağlığım yerinde olsun, çoluğum çocuğum olsun, kendimize iyi bakalım, güzel olalım, genç olalım, sevdiğimiz insanla güzel hayat yaşayalım. Her şeyi hep güzel bir şekilde kamufle ediyoruz. O haklıyız da. Hayata gelme nedenimizin sadece bu olduğunu zannediyoruz. Ama hayat bir öğreti dersidir. Hayat bilgidir. Hayat bilgisidir. Biz bunların her sayfasında yeni bir şey öğrenerek ilerliyoruz. Ve balıklar bu konuda sezgileri çok kuvvetli. Hemen bu konuya girmek istiyorum. Balıkların sezgileri çok kuvvetli. Bu sezgiler ve empatisinin gelişmesi sayesinde hayata daha sıkı tutunuyorlar. Şimdi bu 14 Ekim'de biliyorsunuz dünyada bizde izlenmedi. Halkalı bir güneş tutulması Amerika'da çok izlendi ve dünya olayları tetikleyici olarak yine Amerika'yı gösterebiliriz ama tabii ki bu çok fazla dile dökülmüyor. Gizli pençeler altında iş yapan bir ülke ve İsrail Savaşı'nın patlaması aynı zamanda bu güneş tutulmasıyla da ilgili. Evet, çünkü öncesinde ve sonrasında gelişiyor. Evet, çünkü güneş tutulması baktığınız zaman tutulmadan bir hafta 10 gün önce bu sancılanmalar başlıyor ve sonuçlar sonra tutulmadan sonra hızlı gelişmeye başlıyor. Evet sevgili balıklar, size baktığımız zaman özellikle yükselen balıkların para evleri, karşıt para evlerinde yeni bir iş teklifi alacaksınız sevgili balıklar. Ama bu arada biliyorsunuz Satürn ve Neptün sizde retro yapıyor. Uzun süredir takıntılı ve biraz kaygılı ilerlediniz. Ama hayatınızı yeniden çözdünüz, yeniden formasyonladınız, yeniden formülleri çözdünüz, hatalarınızı gördünüz. Ailevi konular, hayaller, yapılması gereken, yapamadığınız konular hepsi kafanızın içinden böyle geldi geçti, geldi geçti. Ve karşıt evinizde bir Venüs var.
Venüs'te güzel bir aşk var. İkili ve duygusal ilişkilerde ne kadar sevildiğinizi hissedeceksiniz. Karşı taraf bu düşüncelerini size mutlu bir şekilde ifade edecek. Çünkü 7. ev Başak, Başakların Merkür'ü de terazide olduğu için terazideki Merkür sizi daha hareketli yapıyor ama 8. evde Güneş'le birlikte olduğu için de parasal konuları daha çok gündeme getiriyor. Severek yaptığınız işten, ortak projelerinizden para alışverişleri, para trafiği hızlanarak size gelecek. Bu arada Mars'tan çok güzel etki alıyorsunuz. Akrep Burcu'nda Mars, 8-9. Evinizde. Böyle içinizde bir kaynayan bir enerji var. Uzaklara takıldığınız konular var. Yapmadığınız, yapamayacağınız zannettiğiniz işlerle ilgili projeler var. Bu projelerde sizi bu olaya dahil etmek isteyenler var. Derin bilginizden, empati yeteneğinizden faydalanmak isteyen insanlar var. Yani yüksek enerji, yüksek volümle ilgili çok güzel konular gündemde sevgili balıklar. Bu arada kıskançlıklar da çok önemli. Onlara da dikkat edin. Yarım kalmış işleri toplayın. Eski sevgililerden alacağınız haberler var. Yani kafanız oldukça karışık olmasına rağmen yine de kendinizi çok güzel dizginleyebiliyorsunuz sevgili balıklar. Plüton retrodan kurtulduğu için 11. evinizde özellikle hafta sonuna doğru daha önemli işlerin peşinde koşmaya başlayacaksınız ama herkese söz vermeyin. Çünkü güneş tutulması ile Plüton arasında kare açı olduğu için dikkatli olun. Size sunulan konulara böyle balıklamasını atlamayın. Çünkü balık burcusunuz, atlamayı seviyorsunuz. Evet sevgili balıklar, çok değişik bir hafta. Haftaya bunun daha enerjisini, daha ayrıntılarını konuşacağız. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın.